Yağız da bu otobüsü çok seviyor. Işık hızı. Aa!
Şurada da battaniye vardı. Onu ben bir alayım. Çok soğuk oldu. Hemen alayım. Ah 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 ah, elim sıkıştı. Yağız, Yağız anneciğim yardım et. Elim sıkıştı.
Annenin yardıma ihtiyacı yapacağım. Yardım edeyim. Gidiyorum.
Yağız yardım et anneciğim. Elim çok kötü sıkıştı. Şunu kaldır lütfen. Kaldır kaldır kaldır. Ay çok teşekkür ederim. Süpermenim benim.
Yağız'ın otobüsünü alayım da birlikte Yağız'la güzel oyunlar oynayalım. Yağız da bu otobüsü çok seviyor. Işık hızı. Aa! Ayağım, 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 ayağım. Yağız, yardım et Yağız.
Hemen gidiyorum.
Sana otobüsünü getirirken düştüm. Bana şu kremi alıp sürer misin ayağıma? Hadi koş sür. Hadi kremden çıkart da biraz sür. Sür buraya. Çok acıdı. Burası evet evet orası. Aa, orası çok acıdı. Ya Yağız'a otobüsünü getiriyordum. Ayağım. Neye takıldı benim ayağım? Yağız'ın kaykayına takıldı ayağım. Teşekkür ederim. Sen krem sürdükten sonra çok iyileştim. Sen bir süpermensin. Benim oğlum bir süpermen.
Yağız zil çalıyor annem. Neredesin? Sana çok ihtiyacım var. Ellerim bulaşık, kapıyı açamayacağım.
Tamam, hemen bakıyorum. Hemen gidiyorum.
Kapıyı sen mi açtın? Teşekkürler süpermenim. Koca bir süpermen olmuş.
Su gelmiş. Of, benim bunu mutfağa götürmem lazım. Peki ben bunu nasıl götüreceğim ya? Çok ağır, kalkmıyor da yerinden. Yağız'dan yardım istemem gerekiyor. Yağız, neredesin anneciğim? Yardımına ihtiyacım var annem. Neredesin?
Hemen gidiyorum.
Anneciğim bunu taşıyamadım ben. Yardımına ihtiyacım var. Bana yardım eder misin? Bunu mutfağa taşıyalım. Teşekkür ederim Süpermen'im. Sen olmasaydın bu damacanayı buraya getiremezdim. Çok teşekkür ederim.
Şu karşı koltuktaki kumandayı getir de televizyon açalım, çok sıkıldım.
Ya çok yoruldum. Sen alsan olmaz mı?
O zaman Yağız'ı çağıralım mı?
Yağız!
Yağız! Bize kumandayı getirir misin karşı koltuktan?
Anne, baba, bu kadar olmuş. Kalk. Kendi hadi, ben gidiyorum. Bu kadar olmuş.